Merhaba arkadaşlar. Bilim Kurulu toplantısı sonrası Sağlık Bakanı Fahrettin Koca basın açıklaması yaptı ve gazetecilerin sorularını cevaplandırdı. Tam kapanma veya farklı önlemler söz konusu olur mu şeklindeki soruya Fahrettin Koca şu yanıtı verdi. Bilim Kurulu'nda ne gibi tedbirler olabilir şeklinde öneri anlamında hazırlık yapıldı dedi. Yarınki kabine toplantısında kapsayıcı alternatifli önerileri sunacağız. Yarın kabine toplantısında uygun görülürse açıklanır dedi. Ayrıca gazetecilerden gelen okullarla ilgili bir tavsiye kararı bilim kurulunda oldu mu şeklindeki soruya Fahrettin Koca şu yanıtı verdi arkadaşlar. Bilim kurulunun her zaman önerisi şu şekilde dedi. Eğer kapatılacaksa en geç okullar kapatılmalı, eğer açılacaksa en erken okullar açılmalı şeklinde bu durumu dile getirdi arkadaşlar. sekiz ve on ikinci sınıfların özellikle sınavlara hazırlandığı için fırsat eşitliği açısından sorun olmaması için sekiz ve on ikinci sınıfların açık kalması yönünde fikirleri olduğunu da dile getirdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz okullarla ilgili karar bilim kurulundan çıkmıyor. Bilim kurulundan tavsiye anlamında kararlar çıkıyor. Daha sonra kabine toplantısında bu kararlar görüşülerek en son neticeye bağlanıyor. Yani bilim kurulu sonrası net okullarla ilgili kararlar olmuyor arkadaşlar. Yarın kabine toplantısında bilim kurulunun önerileri doğrultusunda kesin karar alınacaktır. Bizler de sizlerle güncel bilgileri hemen anında bir öğretmen olarak paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.